Öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Funda. Bugün sizlere anaokulundan liseye kadar olan anılarımı anlatacağım. Dilim döndüğünce hatırladığım kadarıyla anaokulunda bir tane bayan öğretmenim vardı. Çok iyiydi sağ olsun. Hatta miyop olduğumu onun sayesinde öğrendim. Ben resim yaparken falan çok eğiliyormuşum. Sonra hocam anne babama söyledi. Onlar da doktora götürdü. Gerçekten de gözlerimde sorun varmış. Gözlük kullanmaya başladım. Bayağı zor bir süreç oldu benim için ama alıştım. Bahçeye çıktığımızda oyun oynamaya hocamla birlikte hocam beni oynatırdı. Bazen annem de katılırdı. Halat çekmece falan oynardık. Bayağı eğlenceli olurdu. Bazı nedenlerden dolayı ana sınıfın ikinci döneminde bayan öğretmenimiz izinle ayrılmak zorunda kaldı. O yüzden Özgür Hoca ile tanışma şansımız oldu. Özgür Hoca da bana çok iyi davranan bir hocamdı. Böyle kucağında bahçeye falan çıkardı. Bahçeden okula getirirdi işte. Bana canım sıkılmasın diye bahçeye çıktığımızda telefonla falan oynatırdı. Onu da çok severim. Hocalarımı sevmiyorum desem şimdi yalan olur. Yani yalan değil de terbiyesizlik yapmış olurum. Çünkü ben de az da olsa hepsinin emeği var. Yani iyi kötü emeği var. Sonra işte artık ilkokula geçmek istiyorum. İlkokulda bir tane öğretmenimiz vardı. Yani ben de doğru düzgün ilgilenmezdim bile. Annemler hani okuyorum, yazıyorum gibi şeyler, testler hani alalım mı derdi. Ondan hoca da şey derdi, hani okuyup ne olacak bunlar, okumasın, boş verin, hani boş boşuna niye geliyorsunuz tarzı bir şeyler söylemiş. Annem tam olarak bana da anlatmıyor. O dönemde zaten anlatmadı, hani okula gitmek istemem diye. Yani o hoca öyle dedi ama ben şu an nerelerdeyim? İstersen tekrar baksın. Umarım bu videoyu o da izler. Yani izlemesini çok isterim. Yani kötü bir şey demek istemiyorum. Yani sonuçta herkesin farklı farklı düşünceleri vardır. Herkesin düşüncesine kötü de olsa iyi de olsa saygı duymak zorundayız. İşte sonra ben ameliyat oldum.
Birinci sınıf dönemlerinde ameliyat oldum. İkinci sınıfa geçemedim. Sonra ikinci sınıfta başka öğretmenim beni aldı. Sonra ben okuma yazma bilmiyorum tabii. Çünkü bana birinci sınıfta öğretmenim hiç ilgilenmedi neredeyse. Okuma yazma öğretmedi. Yani öğretse bile zaten o ameliyat döneminde ben onları unutacağım. Sonra ikinci sınıfa geçtik. İkinci sınıfta da 15 tatile kadar hocam sağ olsun bana okuma yazmayı öğretti. İkinci sınıflarla beraber oldum. İyisiyle kötüsüyle ilkokulu bitirdim. Ortaokula çok değer verdiğim hocalar vardı. Yani bana çok değer veren hocalar vardı. Her hocam eminim bana çok değer vermiştir ama onlar bana değer verdiğini hissettirdi. Yani diğer hocalarımı da yanlış bir şey demek istemiyorum. Onlar da hissettirdi ama yani çok hayatıma çok şeyler kattılar ya. O, hani hepsi hissettirdi. Hayatımda apayrı şekillenmesini sağladılar. Yani öncelikle Songül Hocam'dan bahsetmek istiyorum. Hayatım çünkü şekillenmesine katkı sağlayan hocalardan bir tanesi. Bana çok değer veriyor, kendine verdi. Sosyalciydi kendisi, sosyal öğretmeniydi. Bana sosyali sevdiren kişi diyebilirim. Hatta bir keresinde ben edemem evresindeydim. Hani herkesin olur ya öyle evreleri. Bana moral vermek için dersi falan yoktu. Simav'da da yağmur çok yağıyordu. Bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyordu. O yağmurda benden Nescafe içmeye geldi. Yani Nescafe içmek bahane ama konuşmak için geldi. Bu da bana ne kadar değer verdiğini gösteriyor. Yani benim yapabildiklerimde o da mutlu oluyor. Yani iyi ki tanımışım. Sonra Resul Hocam'la tanıştık. Resul Hocam benim yani sizin için büyük bir hayal, yani küçük bir hayal ama benim için çok büyük bir hayal. Çocukluğumun hayalini gerçekleştirdi. Beni tahtaya kaldırdı. Yani biz tahtada işlem yapıyorduk. Sonra herkes tek yani rastgele tahtaya kaldırıyordu. Sen de hazırlan dedi. Seni de kaldıracağım dedi. Benim dedim. Hatta hani biri söylese dediyse ki sen ortaokulda bir öğretmenle tanışacaksın. Bu seni tahtaya kaldıracak. Senin hayalini gerçekleştirecek. Ben inanmazdım, gülerdim. Hani tahtaya kaldırdı. Bana sordu bu soruyu yapabilir misin diye. Ben eğer yapamam deseydim ya hayalimi Belki de hiç zaman bir daha gerçekleştiremeyecektim. Ama ben soruyu yapamayacağım biliyordum ama hayalim gerçekleştirsin diye, yani hayalim gerçek olsun diye yaparım dedim. Tahtaya kalktım ve soruyu yapamadım. Hoca da olsun dedi. Belki beni bir daha tahtaya kaldırmayacaktı yapamadım diye. Ama beni geçmiş zamanlarda bir daha kaldırdı tahtaya. Bu sefer yaptım. Bu sefer de oldu Funda falan dedi. Hani ona da çok teşekkür ederim. Yani böyle hocalar hani öğrencilerin üstünde böyle güzel izler bırakması çok güzel bir şey. Sonra işte hocalarım, diğer hocalarım da bana sürekli işte artık Funda okula yürüyerek gel, artık hani bunu da yapabilirsin, ben daha zamanı var, daha zamanı var diyordum. Sonra Resul Hocam bana işte bu sene de 8. sınıftım ben. Bu sene de okuldan yürüyerek yani gelmeni bekliyorum artık Funda dedi. Ben de tamam hocam zamanı geldi dedim. Sonra bir kere denedim. O da oldu. Yani 1,5 saatten fazla sürdü. İşte okula gitmem ama sonuçta gittim ve gittim. O da benim hayalimdi. Hatta ilk başta sırtıma çantayı aldım. Orada biraz yürüdüm. Sonra yapamadım. Onu başka birine gönderdik okula. Ama sonuçta okula yürüyerek gitmek benim bir hayalimdi. Ve yaptım hani. Bu çok güzel bir şey. Hatta hala hani mesela şunu yaptım, bunu yaptım hocam diye sürekli Songül hocamları, Resul hocama atıyorum. Çünkü ben onların da mutlu olmasını istiyorum. Yani onlardan mesajlar aldığım zaman ben çok mutlu oluyorum. Yani onların sağlıklı olduğunu bilmek, mutlu olduğunu bilmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bunları anlatırken bu kadar heyecanlanıyorsam yaşarken ne kadar heyecanlandım siz düşünün artık. Ama çok güzel, gerçekten çok güzel. Size annenizin babanızın dışında birinin bu kadar düşünmesi çok güzel. Resul hocamla Songül hocam hala bana telefonla konuşurken falan şey diyor hani yürüyor mu, yürü, yürümene devam et. Hani yani çok mutluyum ya, çok seviyorum onları. Her öğretmenimi ayrı ayrı seviyorum ama bu iki öğretmenin yeri benim için ayrı. Resul hocam da Songül hocam bana o kadar güzel şeyler yaşattılar ki hala da yaşatmaya devam ediyorlar. Umarım hayatları boyunca çok ağlarlar ama mutluluktan ağlarlar. Onları çok seviyorum. Artık liseye geçtim. Lisede nasıl bir ortam, hani hiç kimseyi tanımıyor, arkadaşların yeni, öğretmenlerin yeni, beni dışlarlar mı korkusu var. Sağ olsun hiç kimse beni hani benim Bu özel durumumu bana hiç kimse fark ettirmedi. Yani hiç kimse yansıtmadı bana karşı. Zaten olması gereken de böyleydi, ben böyle istiyorum. Ama tabii benim aklıma neler neler geldi. Arkadaşlarım, öğretmenlerim beni çok sevdi. Ben de onları çok sevdim. Umarım upuzun 4 sene var daha önümüzde. 3-4 sene var. Umarım hep böyle devam eder. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizi sıkmamışımdır. Yani iyisiyle kötüsüyle hayat böyle devam ediyor. Yani tabii biz her zamanki gibi inanmak başarmanın yarısıdır diyerek inanarak başarmaya devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Siz de asla inanmaktan vazgeçmeyin. Çünkü inanmak başarmanın yarısıdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.